Bak vallahi bu Nalan cadısı öldürür bizi ha.
Ya kızım sen bir sakin olsana. Aldık tarifi internetten. Halledeceğiz. Kan lekesini bile çıkarır diyor işte.
Ya bırak Allah aşkına, nereye çıkaracak ya? Alt tarafı sirkeli suyla karbonat işte.
Sen niye bizim iksirimizi küçümsüyorsun ki? Başka şeyler de var içinde.
E tamam hadi dök. Ne oluyor ya? Ya ne oluyor?
Bilmem.
Niye böyle oldu bu şimdi?
Ne bileyim yorumlarda köpürür falan demiyordu ki.
Ya, gitti işte elbise. Vallahi gitti ya. Nalan da gelir şimdi. Ya ben nasıl bir talihsizim, nasıl bir kadersizim ben ya? Vallahi benim yıldızım falan düşük ha. İçmiş benim neyime zaten.
Ya bir dur Allah aşkına.
Ya nereye durayım ya? Nereye durayım? İnternetten baktık işte 2000 lira bu elbise.